Geliyor.
O on beş Aralık iki bin yirmi bir.
Ne on beşi ya? on sekiz. on sekiz.
On sekiz mi? Ya.
Evet arkadaşlar.
on sekiz Aralık mı?
on sekiz Aralık.
on sekiz Aralık iki bin yirmi bir.
Hadi hadi.
Adem arkadaşımız çupra dedi. Bakıyoruz.
Yengeç abi, yengeç. Evet, Ziya karşıda levrek şov yapıyor.
Abi senin kalama mı açık ya?
Çupra.
He? Boşa sarıyor olmasın o.
Hayır.
Sarıyor değil mi?
Soruyor.
Hala aynayı görmedik. Hadi bakalım.
Evet, Ziya da arkadaşlar. Benim eski teknem.
Oğlum boşa mı dönüyor senin şey?
Değil abi, doluyor doluyor abi, doluyor.
Yok, sarıyor ya.
Abinin tekne bu da sıkıntı yok.
Geliyor işte.
Değil mi?
Geliyor.
Nasıl diyor
Aynayı gördük. Evet, aynayı gördük. Güzel bir çupra geliyor.
Geliyor.
Oh.
Çok güzel. Çok güzel.
İşte bizim al abi, al, al artık, al artık.
Kepçe var mı? Elinle al, elinle. Geri çek.
Abi dolama gari, alsana.
Geri çek, geri çek elinle.
Evet arkadaşlar, bir kiloya yakın bir çupramız.
Evet, çok güzel.
Of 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 of.
Çok güzel.
Ha, maşallah.
Maşallah.
Bakayım bir dur sana.
Çok güzel bir çupra.
Heh. Evet, bizim işimiz koca başlar arkadaşlar. Başka derdimiz yok.
<laughs> Çok güzel kiloluk bir çupra.
Abi bana videoyu atman lazım.
Te- tebrikler Ademciğim. YouTube kanalımdan izleyebilirsin.
Of of süper.
Çok güzel.
Bravo Adem.